Mevcut dünyanın süper gücü olan Amerika'yı Amerika yapan şeyin çay olduğunu söylesem. Çay ya çay, bildiğin çay, ince belli. Nasıl yani? Anlatayım. Amerika keşfedildikten sonra İngiltere, İspanya ve Fransa'nın sömürüsü altındadır. İngilizler bugünkü Boston, New York ve Virginia gibi alanları sömürmekle meşguldür. Ama İngiliz'e mevcut sömürü getirisi yetmemiş olacak ki o zamanların sömürge Amerika'sında su gibi içilen çaya ağır vergiler getirirler. İşte tam bu esnada İngilizlere karşı bir direniş örgütü olarak kurulan Sons of Liberty örgütü 16 Aralık 1773 yılında Boston limanına gelen çay yüklü gemiyi yakar ve içindeki çay sandıklarını da okyanusun serin sularına bırakırlar. Evet, bu bariz bir başkaldırıdır. Amerika İngilizlere ben bu oyunu bozarım arkadaş diyerek isyan ediyordur. Bu olayla birlikte Amerika'da bulunan tüm koloniler birleşir ve bağımsızlık hareketi için bir kıvılcım olur. Ve aynı zamanda Amerika halkı o an itibariyle çay içmeme kararı alır. Bugün Amerika toplumunda çay yerine kahvenin ön planda olması ve hatta bu kahvenin bütün dünyaya franchise olmasının temelinde de bu olay vardır. Hani şu İtalya'da bir tane olan, Türkiye'de ise bilmem kaç bin tane şubesi olan kahve zincirinden bahsediyorum. Evet, basit bir çay vergisiyle Amerika isyanı 1773 yılında başlamasıyla günümüzün Amerika'sı 1781 yılında kurulur. 1783'te ise savaştıkları İngiltere resmen Amerika'yı tanır. Yani İngilizler bükemediği bileği öpmüştür. Velhasıl İngiltere açgözlülük yapıp çay üzerinden daha fazla para kazanmayı hedefledi. Ama sonuçları ağır olmuştu. Yani İngilizler yağmur duasına çıkmıştı ama çamurla nasıl baş edeceklerini hesaplamamışlardı. Tıpkı Anadolu coğrafyasında çıktıkları yağmur duası gibi.